Ya hayır. Fıstırtma bana oradan.
Bir karıştırma gibi bir şey, ya bıçak falan herhangi bir şey verebilirsen.
Bıçak mı?
Ya herhangi bir şey ya, şöyle tık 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 yapacağım yani.
Kaşık olur mu?
Herhangi bir şey.
Peki ya çatal?
Ya Dobby gibi.
Abi bir şey söyleyeceğim. Çok güzel. Boş zamanlarınızda yapın bunu. Şefiklikten atıldın zaten. Bugün artık ben...
Kim atıyor beni şefiklikten ya?
<laughs> Ben...
Sen kimsin yamak? yüzde altmışını fazla koyduk, yani yüzde altmış daha pişirmemiz gerekiyor. We, we, <laughs> which means...
Nasıl bir mantık? O pişecek. Ve sen bunu bedelini ödeyeceksin.
Ya ben kapatayım diyorum.
<laughs> Çıldırıyor.
Burada Şefik var, Şefik.
Pişmiş. <laughs> Çekeceğimiz Varmış kanalından hepinize merhaba.
Tata. Ben İlke.
Ben İrem, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. İnşallah güzel video olur. İyi seyirler diliyoruz. Bugünkü planımızda şu var. Yine bir mutfakta ben Şef İlke Dünder ve şeyim, ha Şefik pardon evet.
Şefik. Yamak.
Yamağım İrem Abacıoğlu Dünder. Ee, Guinness'ten bir ekmek yapacağız.
Bugün bir sponsorumuz var demeyi ne çok isterdim. Ay yine sponsorumuz olsa ne havalı olurdu.
Aşkım Guinness Türkiye'de kimseye sponsor değil galiba.
<laughs> Marketlerde zaten zor bulduk. Biz bunu e, İrlanda'da hani atıştırmalıkları yapmıştık ya.
Onu da şuraya ekleyebilir miyiz Sezer Bey?
Şuraya bir yerlere. E, o atıştırmalık videosunda bunu da sipariş etmiştik. Bu değişik bir şey. Bir ekmek. İçinde e, buradaki malzemenin dışında Guinness birası ve süt var. Bayağı basit bir şeye benziyor. Zaten şey yazıyor. Mess free baking en sevdiğimiz. Ortalığı dağıtmadan. Kendi kabı falan da.
Sen ne diyorsun?
Ya şey, ortalığı batırmayacağınız kolay bir tarif demeye getiriyor.
İçinden bütün malzemeleri çıkıyor. Kısaca şöyle bir açıklayacağım ben. Ee, daha önceden ısıtılmış olan, ben de söylerken bu arada yapın lütfen.
Kaç? Evet.
Daha önceden ısıtılmış olan dört yüz Fahrenheit.
<laughs>
Ne gülüyorsun?
Ya hadi be, yazıyor orada.
dört yüz Fahrenheit işte.
yüz seksen mi?
iki yüz derecelik. Fanlı bir şekilde yüz seksen, fansız iki yüz.
Tamam, fansız yapalım.
iki yüz derecede hafifçe yağlanmış olan içinden çıkan kabı, ha, onu yağlarız.
Tamam. Tamam, onu da yağlarız.
Ve tekrar içinden çıkan kabın içindeki şeyi, mixi, karışımı Guinness'ten, ee, bu arada bilmeyenler için Guinness bir bira çeşidi. Guinness'ten yüz elli mililitre olacak şekilde, yüz elli mililitre de süt olacak şekilde. Bu arada süt fark etmiyor. Soya sütü, Hindistan cevizi sütü, efendime söyleyeyim. Buttermilk diyor. Bunun ne olduğunu ben daha önce duymadım. Ee, coconut, almond falan, yani Hindistan cevizi falan her şeyi kullanabiliyorsunuz.
Bu burada olan bir şey değil bu arada.
Efendime söyleyeyim. Ee, son kullanma tarihine de yaklaşık beş gün kalmış.
Biraz daha yapmasaydık. <laughs>
Ondan sonracığıma. Neyse, içindeki şeyi de karışımı da kabın içine döktükten sonra, ama çok centilmen bir şekilde dökmen gerekiyor diyor. O yüzden evet, ben yapmam gerekiyor.
Gentle mi yazıyor?
Sen centilmen olamazsın çünkü sen bir hanımefendisin. Ee, döktükten sonra o muhtemelen böyle yoğun bir kıvama geliyor.
Hanımefendi.
Şöyle bir çapraz ya da artı şeklinde bir şey yapın diyor.
Çapraz böyle.
Ondan sonra tak şey atıyoruz. Fırın içine atıyoruz. otuz beş kırk dakika İrem başında bekliyor. Ben yukarıda maçı seyretmeye gidiyorum.
Bu böyle bir şey. Böyle bir ek, ekmek gibi olacak yani aslında.
Arkasını da göster bu.
Yani sonradan hani tost, üzerine işte tereyağı, reçeldir, vırttır zırttır. Aç bakalım.
Açıyoruz.
Sen bana malzemeleri söyle.
Kutu açılışımıza hoş geldiniz.
O kadar basit ve şey duruyor ki güzel bir şey.
Şimdi sen bir tutmaya çalış. Olmuyor, yapamıyor. Tutma atma işlemlerini de çok kötü.
Bayağı un bu.
Sağlak ama solla atıyor mesela. O da kabı şey, e, pişirme kabı şu aslında. Yani mess free dediği şey aslında bu. Yani iki tane malzemeyle hiçbir şeyi batırmadan halledeceğiz. Şimdi şeye gerek var. Evet, o mililitreyi ölçeceğimiz şeye gerek var. Ondan önce şunun altını birazcık şey yapacağız. Bu biraz ezilmiş. Ben bir formunu vereyim.
Ben sana süt ve bira vereceğim değil mi?
Aynen öyle. Bu yamakla ikinci videomuz. Üçüncü videodan sonra değerlendirmesini, yani şeyini yapacağım. Ee, puanlamasını yapacağım. Bakalım ne kadar iyi, ne kadar kötü.
Harras.
Harras bu arada çok iyi.
Evinizin <laughs> ekonomisi
Arkadaşlar file, Harras gerçekten iyi.
diyor.
Dur, ne kadar koyacağız?
Ya ya o kadarını
Olur mu? İki e, çay kaşığı kadar diyor.
yalan söylüyorsun.
<laughs> Lightly oil diyor. Lightly oil please.
Ama bu kadar <laughs>
Ya al yap ya.
bitti zaten. Bu bu kadar şey bir şey değil.
Ben bu kadar zor bir kadın görmedim. Şimdi <laughs> yüz elli Guinness'le yüz elli Milk'i.
Ne alaka? Ölçü birimi deyince de ben. Yanlış mı bilgi?
Oh fuck. Bunun içine döküyoruz.
Evet, nasıl yapacaklar?
Ben bunu içine döküp burada karıştıracağız falan gibicine. iki yüz elli mililitreden ikisini de bu karışım içine döktükten sonra masaj yapmanız gerekiyor.
Gently kısmı oydu.
Hayır, gently squeeze. O sıkma kısmı gently squeeze.
Hmm. Siz Guinness seviyor musunuz? Bana biraz acı geliyor.
Ben çok seviyorum.
İrlanda'daki e, bu Guinness yani isli biralar farklıymış. Nesle öyle dedi. Bu şeyleri getiren arkadaşımız. Aa, videoyu biliyorsunuz, beni hiç tanımayan en yakın arkadaşlarımdan biri. <laughs> Bu atıştırmalık videosunda da böyle Guinness'le bir tane cips vardı. Ben onu hiç sevmemiştim. Sen de hiç sevmemiştin.
Evet.
İnşallah bu da öyle <laughs> olmaz. Mesela. Şu an şey latte gibi görünüyor.
En dibine kadar bunu hepsini yayacağız. Bu sonunda bir Ç gibi bir şey olacak işte. Kekin e, harmanı gibi bir şey olacak.
Fazla mı cıvık oldu?
Üstüme hiçbir şey alınmam. Her şeyi sen yaptın. Bu kadar zor bir şey değil bu arada yani.
Heh.
İlke biraz titiz bir arkadaşımız. O yüzden bir şeyleri yapması çok uzun <laughs> sürüyor.
Patlamasın.
Stres topu. Yine bak olmuyor, yapamıyorum diyerek iş kitleme. Bu İlke'nin en sevdiği şey.
Hayır ya, biraz da sen yap diye istiyorum.
Ben
Havanda dövüyormuş gibi şeye vurayım mı? Oklava.
patlasın her yer.
Aynen.
Havanda dövüyormuş gibi vurayım mı oklava. Çıkın bu bilmecenin içinden.
Oklavayla.
Havan ve oklava.
Havan neydi?
Bilmiyorum dermişim. <laughs> Sarımsakları dövdüğün şeye havan deniyor.
He, o mu?
Sen ama oklavayla yastığa vurmayı ya da halıya vurmayı mix ettin.
Halıya vurmayı, evet.
Sen sofistike bir beyefendisin. Sen ne bilirsin şeyi ya?
Öyle şey olur mu ya? Bizim küçüklüklerimiz dışarıda geçti. Küçüklüğümüz.
Şey mi?
Küçüklüklerimiz.
<laughs>
Benim birkaç tane var. Kişilik bozukluğu. <laughs>
Sen top oynamak yerine annenle beraber halı mı şey yapıyordun?
Hayır, görüyordum top oynarken. Teyzelerin aşağı doğru halıları sarkıtıp vurduğunu.
Hangi mahallede?
Nene Hatun'da, Gazi Osman Paşa'da. Ya bu eskiden şey bir şey değildi ki, yapılan bir şeydi bu.
<laughs> İstanbul değil bu arada. Ben Ankara'da hiç böyle bir şey görmedim.
Var ya, var. Ben nereden biliyorum? Aşkım pat... Makas alabilir miyim? Yamak Hanım.
Neden? Götünü mü keseceksin? Bir şey söyleyeceğim. Benim annem elden ele mak- makas almazdı.
Tükürüp veriyorlar değil mi?
Şey, hayır, tükürmezdi de yani böyle masanın üstüne koyardı, kavga çıkarmış. Batıllık. Böyle bir şey yok bu arada. Normalde poşetin kapağını açıp döküyorsun. Şov yapıyor şu anda. Hiç hoş görüntüler değil bunlar.
Bu, ama e ne yapayım?
Taşıyacak.
Yeteri kadar kullandım.
Bence sen ölçüyü fazla koydun.
Şurayı şey yapıyorsun. Ya o beş yüz mililitre neyse onu koydum işte.
Daha yükseltiyorsun ama.
Ne yapayım onu söyle.
Bence artık koyma. Dolduk şey.
Bir şey söyleyeceğim. Bu gerizekalılar mı bunlar? Bunu nasıl artı yapacağım ben burada? Yapsam ne? Al.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu hiç olmadı bence. Bu kadar cıvık olmaması. Bence sen kesinlikle şeyi fazla koydun.
Ya vallahi koymadım. Koy.
yüz elli. Çünkü böyle bir şey olamaz. İptal. <laughs> Kestik.
iki yüz elli mililitre koymuşum, yüz elli koyacağım.
Hayır, bir de bunun bir tane daha olsa onu yapalım diyecek bir şeyimiz de yok. Bir tane var.
<laughs> Hmm.
Bak içeri doğru sıçmak neymiş orada.
Bir deneyelim.
Ben neyim? Buraya Sezar şeyi getirir misin? Bu videodan sonra bana bakacakmış iyi miymişim kötü mü?
Bu yamakla ikinci videomuz.
Üçüncü videodan sonra değerlendirmesini ya şeyini yapacağım.
Atıyorum seni, çık.
Bir şey söyleyeceğim. Ben olacağını düşünüyorum.
Bu kadar cıvık bir şey nasıl pişecek?
Pişer. Yapacak bir şey yok. Ee, bilmiyorum yani çıkışına göre bu videoyu zaten göremeyeceksiniz. Eğer düzgün bir şey çıkarsa bu videoyu görürsünüz.
Hayır, her şekilde rezil olacaksın bu videoda.
Ha, bu video koyacak mıyız?
Evet.
Her türlü koyuyoruz. Peki.
iki yüz elliyi gerçekten... Hayır bak, bir tanesinde iki yüz elli yazar, öbüründe yüz elli yazar, kafan karışır. İkisinde de koskocaman yüz elli yazıyor.
Evet, bir tanesi iki yüz elli devam edecek. Tak, onu da iki yüz elli yaptım.
Yani gerçekten. Hayır, hiç iki yüz elli diye bir şey yok bak.
iki yüz derecede kafamı karıştırdı. Fahrenheit benim kafamı <laughs> karıştırdı yani.
<laughs>
otuz beş değil de kırk, elli beş dakika yaparız. Pişiririm ben bir şekilde bunu.
Sen arkadaşlarına çık gel bakalım <laughs> olmuş mu?
Niye böyle oldu arkadaşlar ya?
Söndü. Koy hadi.
Başımıza daha neler gelecek. Bu bir de taşar maşarsa. Hele bir de bunu dökersen var ya, üf, akşam da piç oldu.
Temizlersin, sıkıntı yok. Dikkat et.
Yani bu kadar basit bir şey. <laughs>
Ya evet.
Toplam beş adımdan oluşuyor.
Malzemesi içinde.
Ha, aynen beş adımdan oluşuyor yani. Mess free dedikleri <laughs> şey bende gerek.
Burayı da mes yaptı zaten. Döktü buraları da bir sıçrattı. Çünkü şeyin poşetini delmeyi tercih etti. Şov yapacağım diye. Şov yapana kadar okumayı öğren, okumayı.
Fark etmez, o zaten en baştan yanlışmış. Yanlış, en başta yanlışlık var zaten.
İngilizce diye mi sen acaba bir şey oldun?
İngilizce yüz ellinin İngilizcesi de iki yüz elli, yüz elli. iki yüz elli yani yazıyla yazıyor.
Taşarsa İlke temizleyeceksin oraları.
İnşallah gülüm.
Hiç şansın yok, temizleyeceksin.
Hiç hiç olmadı ya bu videonun böyle gidişatını böyle beklemiyordum yani.
Bir de İlke çok titiz dedik, vırt dedik, zırt dedik.
Hiç beklemiyordum ya böyle bir şey olacağını. <laughs> Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz çünkü bence ama yani bence olmayacak.
Artık öyle bir şey değil ya. Hayır, o iğrenç olsa da görecekler.
Hayır hayır.
Görecekler.
Ve yiyecek miyiz?
Aşkım o şişerken taşıyacak ve her yeri temizleyeceksin. O kadar söylüyorum sana.
Kapatayım o zaman.
Beni hiç ilgilendirmez. Hayır, o pişecek. Ve sen bunu bedelini ödeyeceksin.
Ya ben kapatayım diyorum.
<laughs> Çıldırıyor. Görüşürüz birazdan. Evet.
Gel gel gel. O kadar dal geçtin, o kadar lam ettin, cim ettin, vırt dedin, cırt dedin. Gel şimdi sonuca gel. Şefik dediğin böyle olur. Oha, kokusu çok güzel.
Mapfre sigortanın olmazsa olmaz fırın eldiveni.
Taş. Kara buğday ekmekleri oluyor ya.
Böyle olur ama zaten. Böyle olacak. Görüntü...
Normalde bunun üstüne biraz bir fiske un, bir de böyle buradaki gibi şeyler olması gerekiyordu aslında. Ama biz o krosu yapamadık tabii.
Hayır, olmayacağını düşündüğümüz için muhtemelen şey yapmadık ama.
Cıvık olduğu için. Evet. Şimdi o biraz soğuyacak hayatım. Üstüne havlu sereceğiz. Sonra nyam nyam. Eskiden böyle yoğurdu mayalarlardı, hatırlıyor musun?
Ha.
Bildiğin kışlık gibi giydirirlerdi.
Şimdi e, birazcık soğuyacak.
Biraz soğuyacak.
Etrafı hani kesebilecek duruma gelecek. Elimiz değebilecek. İçi böyle birazcık kendi kendine pişecek. Sonra tak. Çekeceğimiz Varmış kanalına herkese merhaba.
<laughs> Salakmışız.
Şimdi herkes lafını yiyecek. Bu videonun dördüncü beşinci dakikasına kadar seyretmiş olanlar, bu herif bu işi beceremedi diyenler, öyle konulur mu, iki yüz elli salak yüz elli falan, bunlar hepsi şimdi lafını yiyecek.
İnşallah. Ben yemek istiyorum lafımı açım. Ben lafımı yemek istiyorum. İnşallah çok güzel olmuştur. Bu bize İrlanda'dan gelen tuzlu tereyağı. Herhangi bir tuzlu tereyağı olur. Biz bu var diye bunu kullanacağız bugün.
Of be.
Çok güzel görünüyor bu arada.
Evet, görüntüsüne on üzerinden puan veri. Oo, daha soğumamış.
Böyle.
Gelelim tadım zamanına. Aşağıya doğru kıtırlık gidiyor ama
<laughs> Yere düşürseydin ya onları.
yok yok. Bu yenmez.
Gerçekten mi?
Yani şey, çok hamur olmuş.
Üst kıtır yerine koyuyorum. Koyamıyorum. Çünkü durmuyor. <laughs> Şöyle yapalım.
Yani olabilirmiş.
Çok güzel bence.
Şu anda da mı? Bir şey daha deniyorum.
Bayağı iyi ya. Çok güzel olacakmış be.
Ha, olmamış ama değil mi? Yani henüz olmamış daha. Şu anda bu olmamış hali.
Hayır. Ay çok değişik. Arkadan böyle bir sütün tadı geliyor. Çok güzel bir şey. Ya sadece vıcık işte.
Tamam, onu ben halledeceğim şimdi vıcıklığı.
Yalnız bu tuzlu tereyağı olay.
Olay mı? Üst tarafı şuraları kesilip kesilip yiyip iç tarafı biraz şey, evet.
Sana vereyim mi bir tane?
Ya tamamıyla benim iki yüz elli mililitreyi yanlış anlamamla alakalı.
Böyle <laughs> havuçlu cevizli kek gibi şu anda bu.
Yerim.
Değil mi? Başarılı bir ekmek yani. Ya bu ekmek olmadan yaşayamam değil ama.
Evet evet yerim yani. Yo yo şey ya, sağlıklı bir şeyse bu.
<laughs>
Zaten hayır ama bu buğday ama çok koyu rengi.
Sağlıklı olacağını <laughs> sanmıyorum. Biralı.
Ya Guinness mi verdi acaba o rengi?
Oha, tereyağı bayağı iyiymiş.
Değil mi?
Yani şöyle. Güzel bir şey ama arayacağınız bir şey değil. Şu anda İrem'in bu kadar yemesinin nedeni tereyağı. Ben size öyle açıklayabilirim. Yani bu kadar kötü olmuş deyip de olmamış deyip de neredeyse ekmeği bit- ekmeği bitireceğiz.
Ben bir şey demedim. E ne yapıyorsunuz? <laughs> Teşekkürler, evet. Ama keşke düzgün yapsaydın da şunlar.
Keşke. Bu daha iyi oldu ama kabul et. Burada kızartınca
Hı hı. Aynen.
yenir.
Eğer karşılaşırsanız, görürseniz denemek için alabilirsiniz.
Umarım keyif almışsınızdır.
Ben beğendim.
Nasıl yapmanız gerektiğini bu videoyu izleyerek çok rahat anlayabilirsiniz. Çünkü benim yaptığım hiçbir şeyi yapmaz iseniz zaten yapmış olacaksınız. Çok basit.
Dünyanın en basit şeyiydi.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Umarım videoyu sevmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Kızart biraz ya, yek.
Ben maça gidiyorum.
<laughs> Sen beni doyurmakla görevlisin.
Aşkım orada bir tane var.
Bunlar yumuşuk.